Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Harita üzerinde C noktasına geldim. Yani Charles'ın yanına arkadaşlar. Burası aslında Kızılderililerin kampı. Biliyorsunuz ki yağan yağmur burada yaşıyor. Bir önceki görevde Dutch'la birlikte kurduğumuz kumpasta Yağan Yağmur'un oğlu Uçan Kartal kaybolmuştu. Yani askerler tarafından kaçırıldı. Noktayı da göstereyim arkadaşlar hemen. Kaçırıldı demeyelim de tutuklandı diyelim ona biz. Tutukladılar. Adamı idam edecekler. Demiştim zaten bir sonraki görevde Uçan Kartal'ı kurtaracağız diye. Hemen C noktasına gidiyorum. Charles'ın yanına geliyorum yani.
Hello, Charles.
Thank you for coming.
Of course.
The chief, he's very... Maybe you could speak to him?
Yes, that's why I came.
He's in his tent.
Sure.
I'll wait for you here.
Evet, şimdi Yağan Yağmur'la konuşmak için çadırına gideceğiz. Harita üzerinde sarı bir nokta var arkadaşlar. Gitmeniz gereken yer size veriliyor. Evet, ara sahne başladı.
Hello?
Come in.
Evet, içeri gel diyor adam da.
Mr. Morgan. I'm so glad you could make it.
How are you?
My son. My son is foolish, but he's still my son.
Evet, adam diyor ki benim oğlum çok ahmak biri diyor.
I know your son. A little.
Yani bu yaptıklarından dolayı.
He's very brave. Very angry. <laughs>
Yani çıktı meydana işte yiğitlik yaptı.
He's me.
Dutch'ı da yanına aldı.
How is your father?
He's dead a long time. He lived a lot longer than was good for any of
Dutch zaten birilerine bulaşmak için yanına adam arıyor.
My son probably wishes the same to me.
Birbirlerini bulmuş oldular açıkçası. Adam tabi bu oğlunun yaptıklarını tasvip etmiyor.
us. I got that.
I want peace. I need my people to be safe.
Sürekli barıştan yana olduğunu söylüyor zaten. Yani her görevde bunu söylüyorum.
All my life I've tried to bring peace.
Bu adamla yaptığımız her görevde. Çünkü kendisi söylüyor.
But I love my son. They'll hang him for treason.
Yıllarca diyor barışı diyor sağlamaya çalıştım.
Treason. He is the chief's son of a proud nation.
İşte kabilemi, halkımı korumaya çalıştım diyor.
How could he commit treason?
İşte onlar da diyor benim oğlumu tutukladılar, alıkoydular ve idam edecekler diyor.
People have lied to my people for 100 years or more.
Yani muhtemelen öyle olacak.
That's treason.
Çünkü kanunlara karşı gelmiş oldu.
What should I do?
Onlar da ona bir ceza kesecekler açıkçası.
I don't think there's much chance reasoning with Colonel Favors.
Ama adam bu durumdan çok, nasıl diyelim, bu duruma çok üzgün yani.
No, but any chance we had, your friend, Mr.
Sonuçta oğlu, evladı, o gitse kabilenin başına geçecek kişi oğlu.
Van der Linde, has ensured relations between us and the army are worse than any point in the last 5 years.
I'm sure he means well.
Adam zaten barıştan yana. Bir de oğlu da karşı gelince kanunlara onun için de bir şey yapamıyor.
But matters are more complex than he understands.
Zaten Albay Favors'la da biliyorsunuz görüşme iyi gitmemişti. Bir barış imzalamasına gitmiştik ama olmamıştı.
Me and Charles are trying to rescue your son.
No.
Yes, yes. I ain't got much to lose, and you got I'm doing this.
Onunla konuşup hani oğlumu geri ver de diyemiyor.
Charles!
Ve peşine ekliyor, diyor ki zaten diyor işler kötüydü diyor.
Where are you? Come on, let's go. I need to get his son back his horse.
Ama diyor Dutch'la birlikte diyor son 5 yılda
Just ain't sure how.
I've been working on that.
çok daha fazla kötü oldu.
I think there's a way.
Yani aramızdaki diyalog diyor.
Follow me.
Zaten diyor iyi bir diyalog kuramıyorduk diyor Amerikan hükümetiyle. Bu Dutch'ın baskınları bilmem neleriyle falan filan. İşler daha da kötü hale gelmiş arkadaşlar. En sonunda Arthur da dedi ki biz Charles'la birlikte senin oğlunu kurtaracağız dedi. Babası da hayır falan filan dedi ama yani istiyor da istemiyor gibi işte. Şimdi arkadaşlar atımıza biniyoruz. Charles'la birlikte Yağan Yağmur'un oğlu Uçan Kartal'ı kurtaracağız.
Okay, girl.
Bir önceki görevde yakalandı kendisi. Bu görevde de kurtaracağız. Yani yine Dutch'ın yaptığı bir şeyi temizliyoruz, öyle söyleyeyim.
So, I've been scouting the fort. The army are patrolling all the main roads and bridges in and out, but if we can get the horses across the river, I found a route that should get us in fairly close.
Devamlı Dutch'ın arkasını topluyoruz anlayacağınız. Öncesinde istemeye istemeye adamlarla çatıştık.
If we wait until late enough,
Ah!
Şimdi de gidip kurtaracağız.
there's a place we should be able to sneak in around the back.
Yolları Charles iyi biliyor açıkçası.
Okay, whatever you think. I trust you.
No guns, just knives and arrows. If we start making a lot of noise, he'll be dead before we get close to him.
Haritada sarı bir nokta var. Bu Charles'ı temsil ediyor zaten. Onu takip ediyoruz. Bir yere kano ayarlamış.
Okay.
I left two canoes downriver, in case we need another way out of
O kanoya binip o şekilde devam edeceğiz.
Okay, good.
Sessiz bir şekilde gitmemiz gerekiyor yalnız oraya. Neden? Sonuçta gittiğimiz yer ordu.
You know, this wouldn't have happened if it wasn't for Dutch.
Yani bir sürü asker var.
It ain't just on Dutch.
Cephane, silah sınırsız şekilde.
We all went along with it.
İki kişi bizi orada anında haklarlar, bitirirler.
He saw Eagle Flies burn hot, and he fanned the flames.
Biz de ne yapacağız? Sessiz bir şekilde içeri girip uçan kartalı kurtaracağız arkadaşlar.
He's not helping that tribe, he's helping himself. Or you wouldn't have gone to Rains Fall behind his back.
I guess I just keep thinking. There must be a way to save the situation. Pull Dutch out of the place he's in. Well, I like Rains Fall.
I don't know, Arthur. Rains Fall is in a tough situation, and as for Dutch...
<sighs> I gotta try. I own that at least.
You feel that? There's rain on the wind.
I know. Listen, Charles,
Birkaç görev evvel yıktığımız köprü de karşıda arkadaşlar, bakın.
if it goes mad in there, you get yourself out.
Yıkık bir şekilde duruyor. Demek ki buralarda dolaşıp duruyoruz yani.
You got more to lose.
Buralar nereler ya? Nereye getirdin sen bizi?
No.
Şu yollara bak, aşağısı uçurum yani, atın ayağı bir kaysa gittik.
Come on, don't start talking like that.
I didn't tell you before, but
Şimdi Arthur diyor ki eğer diyor işler sarpa sararsa kaç git diyor Charles'a.
sorry, it's pretty bad.
Benim kaybedecek bir şeyim yok diyor.
But it's gonna get worse.
Sen o yüzden gidebilirsin diyor yani.
Any day we can Die? Hmm?
Biliyorsunuz hasta ya kendisi.
We're riding to break an Indian chief's son out of a cavalry fort.
Doktora gittim göründüm diyor.
We could both die tonight.
Ve çok iyi olmadığımı söyledi.
In a way, it is a gift to know.
O yüzden bari hayattayken birileri için bir şey yapayım şeyinde,
In a way, you were lucky.
Sure don't feel like that.
derdinde Arthur da açıkçası.
You still have time to make amends. The others, Hosea, Lenny, Sean, all them, they didn't. And what about the Callahan boys?
Evet, arkada da şelale var.
Both killed trying to escape Blackwater?
Güzel bir şelale.
More vicious pair of bastards there never was.
Harita üzerinde sarı bir nokta var arkadaşlar. Birazcık hızlanacağım ben.
That's all they ever were and will be.
Bu çok yavaş gidiyor. Gerçi hızlansam ne olacak ki? Yine onu bekleyeceğim.
Maybe.
Oraya doğru gidiyoruz.
You're lucky. You got the chance to do something better.
Buradan mı bineceğiz kanoya?
My guess is maybe that's why you're here now. Either way, just keep your head strong.
Neyse bekleyelim bakalım Charles Efendi'yi.
We're close now. Are you all right?
Yeah, I think so.
Nereden? Buradan mı?
That current's strong. Up here. Follow me.
You were right about damn rain.
Ya başka şansımız yok zaten yani. Seni takip edeceğiz.
Mm-hmm. Yeah. But might help us with sneaking in there.
Yağmur da bastırdı. Ya bu adamın nemli, ıslak, soğuk ortamlarda olmaması lazım.
The Rains Fall told me there was some retaliation after the meeting with Colonel Favors.
Şu hale bak. Nehrin içinden geçiyoruz. Yağmurun altında at sürüyoruz.
Some women were taken.
Ne bileyim.
Elders beaten.
Olmayacak her şey var yani.
Bastards. Yeah. This isn't gonna be nice.
Davadan nasıl iyileşecek, nasıl şey olsun? Düzelsin. Zaten düzelmesi çok zor da.
There it is.
Evet arkadaşlar, tam karşıda gitmemiz gereken yer. Fakat gündüz vakti giremeyiz içeri. O yüzden havanın kararmasını bekleyeceğiz.
All right. You should be fine. Let's get ourselves hidden and wait till it gets dark. Over here.
Evet, hava karardı.
I guess this is it.
Şimdi sessiz bir şekilde gidip adamı kurtaracağız.
I guess it is. Let's keep quiet.
Fakat silah kullanmıyoruz.
And try and find a way in.
Yani kesinlikle silah yok.
Main thing is that they don't hear us.
Eğer silah kullanırsak bize anında yakalarlar ve o kadar adamla mücadele edemeyeceğimiz için yani uçan kartalın yerinde biz olabiliriz.
You ready?
O yüzden bıçak ya da yay kullanıyoruz.
Patrol group. Hopefully we'll be in and out before they can come back around.
Yani Charles da böyle söyledi zaten. Yolda gelirken bıçak ve yay dedi. Zaten yaydı sırtımda görüyorsunuz. Ben almadım. Otomatik olarak oyun o şekilde
There's two guards out front.
veriyor size.
If you take one, I'll take the other.
Evet, yayımızı bir alalım. Birini biz öldüreceğiz.
Nice and quiet.
Birini de o. Şöyle ayağa kalkayım ben de ya. Aynen.
Now, come on. Okay, come on.
Tamamdır. Ama okum orada kaldı ya.
Stick to the wall.
Neyse, bir tane eksildi.
Careful. There's a guard up there.
Ne oluyor ya? Ha, yukarıda biri var. Tamam. Adam ışıkla bakıyor.
He's moving. Come on.
Evet, Charles nereye? Biz de oraya arkadaşlar. Onu takip ediyoruz.
Okay. Come on.
Ya okay, come on. Tamam işte yürü, ben geliyorum arkandan ya.
Stay back.
Evet, yine burada da birisi var.
We got two more ahead. One down here, one up in the tower.
Bir tane aşağıda, bir tane pencerede arkadaşlar.
Let's take one each again.
Evet, şunu ben haklıyım. Diğerinde Charles haklasın.
Good. A bit further on here.
Bu sefer alacağım okumu ya.
This is the spot.
Bir ok bir oktur değil mi yani? Ama bir tane gitti. O kaldı yani. Evet, sessizce tırmanıyoruz kaleye. Bir ara sahneyle. Kalede de tahtadan yalnız ha.
Shh. Guard up ahead. Have you got a shot on him?
Evet, bir kişi daha geliyor. Yavaş yavaş ilerlememiz gerekiyor arkadaşlar. Mouse'un sağ tuşuna basıyorsunuz. Siz mi haklayacaksınız yoksa Charles mı haklasın? Bunu seçiyorsunuz. Eğer F tuşuna basarsanız Charles gidiyor. Yani Charles'ı gönderiyorsunuz. Ben kendim haklamayı tercih ettim.
Let's move.
İki tane olunca zaten birlikte yapıyorsunuz. Okuma alayım. Neden? Çünkü biri ölünce diğeri hemen saldırıya geçecektir. Aynı anda yapmamız lazım.
Another guard on the walkway.
Şunu da alalım ya, üstünde var ne yok. Yani böyle bir zamanda bile adamın üstünü yağmalıyorum gerçekten şey yani.
Are you taking him?
No need to waste an arrow on him.
Evet, burada da bir kişi var.
Use your knife.
Yine ben haklamak istiyorum bunu. R tuşuna basacağım.
This one's mine.
Yayımızı çıkaralım.
What are we doing? Let's move. Come on.
Azıcık arkana bak, arkana. Öyle aval aval bakarsan böyle olur. Evet, burada iki tane var. Şunu ben haklıyım.
Careful. Two more.
Onu da Charles.
All right, let's go.
Charles'ın okunu da alacağım ya. Orada bir tane kaybetmiştim. Onun yerine.
Aynen.
Let's go.
İyi. Hiç yoktan okumu geri almış gibi oldum.
I'll make sure the tower's clear.
Şimdi yavaş yavaş sızıyoruz arkadaşlar.
Come on, we're good. There's a guard out front.
Şurada bir adam daha var.
You take him. I'll cover back there.
Bunu da haklıyoruz. Buradan haklayacağım ya.
I got this one.
Çıkart yayı. Tüh ya, boşa gitti. Neyse adam uyanmadı Allah'tan ha. Ama ok boşa gitti bir tanesi. İşte haydan gelen huya gitti. Charles'ın okunu aldık. Ne oldu? O da boşuna gitti.
We'll never get past these guards. Get up that tower and try to distract them.
Evet, şimdi sarı noktaya doğru ilerliyoruz.
Try to put an arrow into the lantern above that stack of wood over there.
Yani Charles'ı burada bırakıyoruz arkadaşlar.
Start a fire.
Şurada merdiven var hemen gidişte.
You should have a clear shot from the walkway up there.
Bakın şurada. Buradan yukarı çıkacağım. Normal W ile merdivenin önüne doğru gidiyorum. Kendi çıkıyor zaten. Yayımızı çıkartıyoruz. Evet, burada biri var. Onu haklamam lazım. Sessiz bir şekilde okumuzu alıyoruz. Şimdi arkadaşlar şurada bir yaygara çıkartmamız lazım. Yani bir karmaşa çıkartacağız ki herkes oraya toplansın. Biz de rahat rahat uçan kartalı kurtaralım. Ne yapıyoruz? Hemen şuradaki yanan lamba var. Lambaya bir tane ok fırlatıyoruz. Orada yangın çıkıyor. Herkes oraya gidiyor ve sonrasında biz de aşağı iniyoruz.
Get down here!
Ama aşağı inemedim ya bir türlü.
Quickly, the cells are just in here.
Evet, şimdi Charles'ı takip ediyoruz. Evet, bunu o haklamış oldu. Uçan kartal burada hapis arkadaşlar. Elleri kolları falan bağlı. Kapıyı açmak için anahtara ihtiyacımız var. E tuşuna basıyoruz ve adamın üzerinden anahtarı alıyoruz. Sonrasında kapının önüne gidip kapıyı açıyoruz ve uçan kartalı kurtarıyoruz.
Come on. <clears throat> Your father sent us?
My father, he told you to come and kill guards?
No, he didn't say that, he...
Of course not.
You okay?
Sure, enjoy being tortured. Clears the mind.
If you say so. Whoa, whoa.
Huh, oh. I'm fine, I'm fine.
Artık sıcak çatışma başlıyor arkadaşlar. Benim silah yok ya. Bu keşke alsaydım ya ötekini. Shotgun'ı. Neyse bunu da idare ederiz ya. Sanki önceden o mu vardı? Bu arada arkadaşlar mouse'un üzerindeki tekerleğe bastığınızda kartal gözü devreye giriyor. Yani mouse'un sağ tuşuna basıyorsunuz. Sonra ortasındaki tekerleğe basıyorsunuz. Ve kartal gözü devreye giriyor bu şekilde. Sonra mouse'un sol tuşuna bastığınızda ateş eder. Ve parmağınızı kaldırdığınızda kartal gözü biter. Eğer bu kartal gözü açıkken çarpı işareti koymak istiyorsanız oyuna ilk başladığımız görevlerdeki gibi o zaman klavyeden kartal gözü açıkken Q tuşuna basmanız lazım. Yani mouse'un sağ tuşuna bastınız. Sonra mouse'un üzerindeki tekerleğe bastınız. Kartal gözü açıldı. Sonra hedefi adamın kafasına denk getiriyorsunuz ve o esnada Q tuşuna basıyorsunuz. Her bastığınızda bir tane çarpı atar. Bilginiz olsun. Sonrasında mouse'un sol tuşuna basarak ateş edebilirsiniz. Böyle de bir bilgi vermiş olayım sizlere. Çünkü tren soygunu görevinden sonra kartal gözündeki o çarpılar çıkmamaya başlıyor artık. Yani otomatik olarak açıldı diyor kartal gözü. Sonra çarpısız devam ediyorsunuz. Ben uzun zamandır çarpısız devam ediyordum zaten. Ama Q tuşuyla çarpı koymak mümkün. Size kalmış, ister öyle kullanın ister öyle kullanın. Evet, şimdi burada kapı var ve kapı kapalı. Bu kapıyı açamayız arkadaşlar.
Yes, but
O yüzden top kullanacağız. Yanına gelip E tuşuna basıyoruz.
come on.
Ve WASD tuşlarını kullanarak topun yönünü değiştiriyoruz.
Let's use this thing.
Sonrasında mouse'la yönümüzü belirliyoruz. Yani nişan alıyoruz. Ve mouse'un sol tuşuna basarak ateş ediyoruz arkadaşlar. Toptan ayrılmak için tekrar E tuşuna basıp kaçabilirsiniz.
Come on.
Atımız da buradaymış. Biniyoruz ve buradan gidiyoruz arkadaşlar ama peşimizi bırakmayacaklardır. Arkamızdan gelecekler yani. Evet, silahımı aldım bu arada. Kimi görürsek haklıyoruz. Kartal gözünü de fullleyelim.
I've got some canoes set up at the river down here.
Yep.
Evet, uçan kartalı Charles aldı. Biz de onları koruyacağız.
Look out! We got more on our tail.
Hem kaçacağız hem de kendimizi koruyacağız.
More of them coming from the road on the left! Ahead of us! Quick, Down this way! That nearly hit me!
Cranky son of a bitch.
O ne oldu ya? Zıpladı öyle.
Now stay with me, please. Come on, stick with me! The canoes are close. Come on, we gotta stick together. We have to get rid of them, Arthur. Hold them off. Up. Flies to the canoes. Quick, get in the other canoe and let's go, Arthur!
Come on! Get in here!
Evet arkadaşlar, buradan kanoya binip gideceğiz. Ama arkamızdan gelmeye devam edecekler. O yüzden az evvelki gibi hem kaçacağız hem çatışacağız.
Let's get downriver as quick as we can.
Kanoya binmek için E tuşunu kullanın.
They'll pay for this. They'll wish they'd killed me away they had a chance.
Normal W, A, S, D tuşlarıyla kanoyu yönlendiriyorsunuz.
Let's just get you to safety first.
Yani kürek çekip gidiyorsunuz.
It's like Dutch said, they only have power when you allow.
Düşmanlarınız da haritada gösteriliyor zaten. Ha, silah kullanabiliyoruz. Tüfek yok tabi. Bunları da böyle haklıyoruz kim gelirse.
Watch out for the current! Damn it! We got more of them on the riverbank!
Evet, çarpı koymak çok uzaktayken işe yarıyor. Çünkü sen hala gitmedin mi ya? Çünkü adamın kafası çok küçük oluyor arkadaşlar.
This is some swim.
Yani denk getirmek falan zor oluyor. Neyse, uğraşmayayım seninle ya.
Believe me, that ain't my plan.
Herif amma dayanıklı çıktı ya.
Another one!
Bakın köprüde var. Hemen sağ tarafta var. Yani kimi görürseniz haklayın ki zaten hepsinin elinde ışık var ya. Yerlerini belli ediyorlar. Kartal gözünü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok faydası olacaktır. Q'ya da basarsanız
Are you all right?
I'm fine. Give me a gun.
işaretlemiş olursunuz. Yani sabitlemiş oluyorsunuz.
I can help.
Just keep your head down.
Kaç kişiye çarpı koyarsanız hepsini tek seferde haklar bu arada. Yani kaç tane merminiz varsa öyle söyleyeyim.
We just need to keep going!
Diyelim 4 tane kaldı. 4 çarpı atabiliyorsunuz. Eğer 6 varsa, tam doluysa 6 tane atabiliyorsunuz. Veya tek tek de yapabilirsiniz.
Stay ready!
Nasıl isterseniz.
We need to get as far away from the fort as possible!
On the right, look out!
Be ready for more trouble up ahead!
Her yerden de geliyorlar ya. Şuraya bak.
Who's that?
Almış eline fener.
The current seems calmer now. Ah, no, I was wrong. Two more on the left. Don't kill their horses. We could use them to ride out of here. I don't see any more of them. Let's get over to the shore.
Evet, sarı noktaya da gelmiş olduk böylelikle. Şuraya bak ya, adam sırılsıklam oldu. Yani var ya, 70 kiloysa 80 kilo oldu herif ya.
I think we lost them.
10 kilosu su yani.
You okay, Arthur?
Yeah, I'm right as rain. How are you?
I'll be fine in a day or so. I heal fast. Colonel Favors won't be too happy with your rescue.
I guess not.
Yeah, there's gonna be a lot more trouble. My father, even he may have to fight.
You won't win. No big fight with them. Shouldn't y'all just run away?
Where would we go?
Evet arkadaşlar, yağan yağmur ne oldu? Uçan kartalı idam edilmekten kurtarmış olduk ve Charles onu evine, yani babasının yanına götürdü. Biz de böylelikle Dutch'ın arkasını bir kez daha toplamış olduk. Bir görevin daha sonuna geldik. Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.